Burada handstand'i ilk defa deniyorum. 2020'nin Mart ayı gibi olması gerekiyor. Zaten olabildiğince atamadığımı görüyorum kendimi. Birkaç dakikadan sonra biraz biraz daha göndermeye çalışıyorum ama burada yaptığım ilk hata bakışlarımın ellerimin arasında olmaması ve tabii ki karnımın o kadar güçlü olmaması. Çünkü şimdi neredeyse arada 2 yıl kadar bir fark oldu. Ama o 2 yıl süresi boyunca hiç çalışmadım. Çünkü benim tek el bileğim diğerinden tamamıyla farklı. Kol uzunluklarım da birbirinden farklı. O sebeple burada birazcık daha net gözüküyor. Tek el bileğimi tam yerleştiremiyorum. Diğer el bileğimi tam olarak yerleştirebiliyorum. Yerleştirdiğimde çünkü kolumu düz tutamıyorum. Birkaç gün arayla çalışmalar var. Birazcık daha gücü sağlayabildiğimi hissediyorum ama emin olun hani iki el bileğimi de yere tam olarak yerleştirebilsem bunun 2 katı kadar daha bir hız elde edebilecektim. Gelişme açısından yani. Dediğim gibi hani tek el bileğimle o dengeyi bulmaya çalıştığım için diğeri sadece yerde durduğu ve uzunluk olarak birbirine eşitlediği için dengede durmak konusunda yani ayaklarımı biraz kontrol edebilmeliyim. Daha fazla kendimi sıkabilmeliyim ki denge açısından biraz ayaklara da alabilmeliyim o dengeyi. Karnımı güçlü hissediyorum, omuzlarımı güçlü hissediyorum. Güç konusunda orada kalabilirim gibi geliyor. İlk hatırladığım bunları hep birkaç gün arayla denemiştim. Çok uzun süreler denemedim. Arada tabii böyle bir iki gün boşluklar olabilir. Sonra bir yoga kampımız oldu. Arada 2 hafta kadar boşluk oldu. Şu an tekrardan çalışmaya başlamam lazım. Ama 2020 yılına göre, 2020'nin Mart ayına göre yani 1,5 yıl önceye göre ortalama baya baya fark hissediyorum. Kontrol var. O fazlaca geriye gittiğimde duvardayım. Biraz kendimi öne alayım dediğimde öne doğru düşüyorum. Ama en azından artık hani ellerimi nasıl koymam gerektiğini biliyorum. Bakışlarımın nerede olması gerektiğini biliyorum. Ve sanıyorum en fazla 8 saniyeye kadar falan durduğumu hatırlıyorum. Buralarda yine birazcık daha hissetmeye başlıyorum ama tabii ki birkaç denemeden sonra hani aslında sık sık ara ara denemek gerekiyor. Çünkü üst üste denediğinizde mutlaka o gücünüzü kaybediyorsunuz. Hani ben bir saat boyunca handstand çalışayım diye bir şey çok mümkün değil. Çünkü biraz durup daha sonra o gücün de gelmesini beklemek gerekiyor. Bedene müsaade etmek gerekiyor. Burada zaten detaylı bir şekilde tek el bileğimi tam yerleştireyim, diğerini tam yerleştiremediğim gözüküyor. Ve sonrasında o birkaç gün o el bileğinde baya baya sıkıntı yaşıyorum. O doğuştan gelen bir problem benim için.
Evet, burada çok ilginç bir şey oldu. Burada chaturanga'ya düştüğümü düşünüyorum ve çok da zorlanmadım ve ilk denemede yaptım bunu. Yani aslında o kollarımdaki gücü bolca bulabildim. Hatta bilmiyorum, bakayım bir daha, geriye doğru geliyor ama okey, geriye doğru gelmiyor tekrar. Dediğim gibi sadece öylesine hani bilinçaltımda kalmış izlediğim videolardan ve yavaşça hani kendimi aşağıya doğru bırakmaya başladığımda evet o kontrolü yapabiliyorumu gördüm. Buradan da anladım hani kol gücümün iyi olduğu, omuz gücümün, karın gücümün iyi olduğu. Çünkü yarıya düşene kadar taşıyabiliyorum orada kendimi. Ama sonrasında hani tam aşağıya indiğim noktada aşırı kontrollü değil ama yine de böyle bir çakılma anı gibi değil. Hani o kontrolü hem hissettiğim hem hissedemediğim ama gelişmeye açık bir yerdeyim. Evet, şimdi bu benim için böyle bir haftalık kadar falan bir çalışmaydı. Araya 2 hafta girdi. Şimdi tekrardan deneyeceğim bakalım.